Oh gene ne güzel çaldı sabah ya.
Oh.
Çok güzel bir sabah. Geliyor gene.
Lan fakir kalk lan. Çalışma zamanı geldi.
Ah, tamam patron geliyorum. Niye vuruyorsun ya? Tamam bekle geliyorum eşyalarımı alıp.
Hadi lan hızlı ol. Mahsuller bekliyor.
Tamam. Atıma binip eşeğime binip geliyorum. Oo. Patron eşeğimi senin atın yanında koyabilir miyim?
Hadi bekliyorum, hadi hızlı ol. Hayır koyamazsın.
Ya tamam vurma sana patron ya. Tamam.
Ayrıca sen o işi nereden buldun?
Ben onu buldum işte, boş ver patron. İlk önce buğdayları topluyorum patron ya.
Tamam hadi hızlı sür buralara.
Oo patron.
Oldu lan.
Oo, patron sen niye bana hiç yardım etmiyorsun?
Hadi hadi.
Bak patron vurma sana ya.
Bana ne diyorsun lan sen?
Patron vurma patron.
Vurmaz mısın lütfen?
Patron tamam patron, pardon patron.
Hızlı ol.
Hepsini topluyorum patron.
Ayrıca onları onunla değil elinle kıracaksın. Onları elinle kır. Onları elinle kır.
Tamam patron.
Topla topla bak şurada kaldı. Topla lan onları.
Nerede? Oo patron sakin ya.
Dedim lan sana.
Allah Allah.
Topla.
Tamam patron bey.
Aslında ne hızlı büyüyor böyle.
Zengin oldum <laughs> diye götün kalkmış senin.
Topla topla topla. O karpuzları al. Karpuz karpuz. Onu bozma, onu bozma, onu bozma.
Tamam pardon. Pardon patron. Bir daha olmaz. Aha Allah.
Karpuz istiyorum ben. Karpuz, karpuz.
Tamam.
Hızlı ol, hızlı ol. Baltayla kır, baltayla kır onu.
Patron öleceğim öleceğim patron. Vurmayın patron ya. Patron bunları yarın toplasam olmaz mı?
Hayır şimdi. Balta dedim ben sana, balta.
Patron ya. Baltam yok ki patron. Şunları kırayım bari.
Yap gel. Tamam yap gel.
Patron ya. Bunların hepsini mi ben alacağım ya?
Oldu.
Çok iş.
Evet hepsini alacaksın. Hızlı ol dedim sana.
Patron ne yapayım? Bu çok kötü olduğu için maksimum bu kadar yapabiliyorum. Patron kızmana gerek yok.
Bak geceye kadar yetiştirmen gerekiyor buraya.
Tamam ya, daha geceye çok var, ben çalışırım.
Gece çok var değil. Yapacaksın.
Tamam patron. Az kaldı patron, korkma.
Patron bu olmamış mahsulleri toplamıyorum. Onları yarın toplayalım. Yarın olurlar.
Toplama da bazılarını ezdin, onları ekiyorsun hemen.
Tamam patron ya.
Vallahi seni satarım ha.
Patron onları yarın eksem olur mu? Şu an çapam kaçmış da.
Hayır, şimdi dedim sana, şimdi.
Ama çapam yok.
Onu alıyorsun oradan.
Patron yapma patron. Tamam patron, şunları toplayayım.
Tamam. Hadi hızlı ol.
Tamam.
Bana da yemek ver çabuk.
Buyurun patron. Hepsi sizindir.
Zaten benim lan. Kölesi ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Patron ben şimdi bunları koyayım mı size mi vereyim?
Bakma lan içeri, bakma.
Tamam patron ya. Alın hepsini atıyorum. Tüm yemekler sizindir.
Hayır, bunlar gerek. Gerek bunları gerek.
Tamam patron. Ben buğdayları atayım.
Sen atma bana. Ek.
Alın patron. Onlar yemek, onları.
Ek. Tamam.
Ekiyorum patron.
Şunları içeri koyayım da.
Pardon patron.
Pardon yok bu iş. Hızlı ol.
Ulan.
Görüyorum seni buradan.
Patron.
Bak orada bir tane yerde bir tane var bak.
Patronu da bir öldüremedik gitti ya. Bir elime geçirsem. Of. Zengin olmuş, adam olamamış.
Ne güzelmiş ya. Ne güzelmiş işte bak. Bak kimin atı? Hızlı ol dedim lan sana.
Patronum ya, atınız da çok güzelmiş. Pardon patron.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öyle. Kimin atı? Söyle kimin atı?
Sizin atınız patron.
Evet evet. O yüzden bak gel sana. Hadi bir tane attım.
Oo, teşekkürler patron.
Ye onu çabuk çabuk ye onu.
Acıkmıştım ben de.
Ye dedim lan sana.
Yiyorum patron. Oh çok güzelmiş patron. Sizin elinizdeydi içim.
Doğrudur. Öyle diyorlar genellikle.
Bu karpuz da ekelim patron için.
Hadi hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.
Hı hı, tamamdır. Bunları da ekelim.
Şurada kaldı ha.
Neresi kaldı patron?
Evet kapattım. Şimdi evden hemen gidiyorsun. Çapanı alıyorsun. Buraları düzeltiyorsun.
Tamam patron.
Hadi.
Gideyim hemen.
Hızlı ol bak görüyorum. Sakın bir şey yapma, kalkışma, kaçma, kalkışma.
Tamamdır. Tamam siz başlıyorum. Ulan şu patron da şu çapayla öldüresim vardı neyse. Oo merhaba patron.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Tamam patron, gidiyorum patron. Bekle patron.
Hızlı ol dedim sana.
Yapma patron. Bunlar güzel.
Bak bazı mahsuller büyümüş bile.
Mahsuller var.
Bir şey mi dedin, duyamadım.
Yok patron, mahsuller bu sene çok iyiymiş dedim.
Evet geçen sene zaten rekor kırdık sayemde.
Allah patron hepsi sizin sayesinde. Şu patron da bir öldü.
Bak buralar düzelmemiş hala.
Tamam patron.
Bak. Hadi hadi hızlı ol. Şu şeridi düzgün yap. Şöyle.
Tamam patron.
Hızlı.
Patron çekilin ya.
Şunu da kır bakayım, şunu da kır. Kır şunu. Bu burada duruyor böyle.
Koca götün her yere sığdı gene.
Bana mı dedin onu?
Yok hocam ya, benim eşeğe dedim.
Hocam kim lan?
Pardon patron.
Yalnız buradaki bazıları hiçbir işe yaramıyor. Köre. Bak.
Patronum onlar seneye çok güzel olacak. Siz bana güvenin. Patronum izniniz varsa karpuz dilimi yiyebilir miyim?
Nereye kadar bekleyeceğim? Kaç tane yiyeceksin?
İki.
Bir tane ya.
Tamam. Tamam.
Şimdi ne yapmak istiyorsun? Serbestsin ama ne yapacağını söylemen gerekiyor.
Ha, patronum azıcık katırımla gezmek istiyorum ya. Eşeğimle.
O hatırlama.
Evet o eşekle.
Nerelere gideceksin?
Ee, çok azıcık gezeceğim böyle etrafta.
Nereye diyorum sana?
Burada duracağım sadece.
Bak oraya hemen düzelt.
Sadece burada duracağım patron. Gözünüzün önünde. Kaçmayacağım söz.
Hadi.
Sağ olun patron. O patronun atını da patronu da. Patron nerede ya? Kaçsam mı ki? Neyse azıcık gidelim. Aha patron burada.
O burada mısın sen ne hala?
Oo.
Gitmedin mi?
Patron böyle geziyor mu evinizin etrafında?
Nereye gideceksin sen?
Yok sadece buradayım. Ama ben bu akşam bunu bombalamak istiyorum. Ya nereye koysam ki bombaları?
Bunu izleyeyim de kaçmasın. Salak fakir.
Nereye koyuyorum? Oh. Katırım da ne güzel benim ya. Tek dostum sensin bu hayattaki.
Şimdi evine geleyim de chest'in neler var bakayım.
Aa, patron benim evde. Patron benim evde. Ne oldu patronum? Bir şey mi oldu?
Fakirin
Patron ne yapıyorsunuz tuvaletime?
ne bu? Tuvaletin niye bu kadar pis lan?
Pardon patron. Patronum ya.
Çabuk temizle orayı.
Akşam oluyor yavaştan. Ben eve geçsem olur mu artık? İzniniz var mıdır?
Çabuk temizle şurayı gözümün önünde. Çabuk.
Tamam patron.
Benim at nereye gitti? O atı bul, o atı bul, çabuk o atı bul. Çabuk o atı bul.
Patronum tamam. Atınız nerede? Atınızı getiririm patron.
İn lan alttan. İn lan alttan.
Pardon patron.
İn dedim sana.
Patronum öleceğim yapmayın. Patronum artık akşam oldu yetmez mi ya ne olur.
Bak fakir ya.
Patronum yatabilir miyim patronum?
Şu güneşi görüyor musun?
Evet patronum.
O indi böyle bir beş dakika sonra yatabilirsin, tamam mı?
Tamam patron. Bugün serbest miyim artık?
Şu ektiğin mahsulleri ve kalan yemekleri bana ver bakayım sen be.
Tamam patronum.
Bugünlük serbestsin de bu evden çıkamazsın ama haberin olsun.
Şöyle. Şöyle şöyle.
Tamamdır. Hepsi bu kadar patronum.
Bu tohumları bana vermiyorsun yalnız. Bunları yarın ekeceksin sen.
Tamam patronum.
Ekeceksin.
Emredersiniz.
Sadece yemekler bende kalıyor.
Tamamdır.
Tamam.
Hı hı. İyi günler patronum.
Hadi.
Tamam, görüşürüz. Şu patronu da öldüreceğim ya.
Bugün bununla mı uğraşacağız ya?
Evini bombalayacağım. Oo, ulan şu T N T'leri de patlatacağım şunun evini ya. Bir gitse bir yere falan. Bakalım ne yapıyor.
Umarım bu fakir uyumuştur ya. Hemen çıkacağım, bir yere gitmem gerekiyor benim.
Aha çıktı evden. Evden çıktı. Nereye gidiyor bu? Aha gidiyor. Vallahi vakit bu vakit. Hemen bunları kazmam lazım. Hemen. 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 Kazıyım. Buradan kazacağım işte. O patronun artık ölüm zamanı geldi. O patron denilen herifin ölüm zamanı geldi. Evin her yeri elmas. Hepsi benim olacak artık. Onun hiçbir şey olmayacak. Hepsi benim. Altını bile var evinde. Oha. Oha diyorum. T N T'lerimi almayı unutmuşum. Hemen onları da alayım. T N T'lerimi de alayım hepsini. Çakmak taşı. Bu patronun bugün son günü olacak artık bu hayatta. Ölüm zamanı geldi onun. İşte bu kadar. İşte böyle kazmaya devam. T N T'lerimi yerleştireyim. İnşallah patron şimdi gelmez ya. Gelirse de en kötü kapı sesini duyarım. Tamam, her şeyi yerleştirdim. Şimdi sadece patronun gelmesini beklemek kaldı. Evinden gizlice bakayım geliyor mu diye. Nerede acaba bu patron ya? Nereye gitti? Patron ne zaman gelir ki? Nerede patron? Nerede patron? Aha ses, ayak sesleri geldi. Aha patron burada. Aha patron burada.
Ah, şunu bağlayayım da bir yatayım. Bu fakir nerede acaba ya? Evine bakayım ben bir bunun be.
Patron, patron benim evime gidiyor. İnşallah burada olmadığımı fark etmez.
Lan! Bu burada değil. Nerede bu lan? Ben buna yasak demedim mi?
Patron, ne olur uyu ya bu gece.
Ulan fakir seni bir yakalarsam. Ulan seni bir yakalarsam. Şöyle bir sabah olsun da seni yakalarsam ne olacak gör.
Aha patron uyudu sonunda. Artık şimdi tam zamanı. T N T'leri patlatmam lazım.
Lan oğlum.
Oh ya, sonunda şu zengin öldü. Zaten önceden kendi mezarını hazırlamıştı. Allah'ım iyi oldu. Zıplıyorum mezarın üstünde. İnşallah görüyordur bunu. Ben şimdi uyuyayım da artık hayatımı çok güzel bir şekilde geçireceğim. Güzel eşeğim benim. Seninle çok güzel bir hayat geçireceğiz. Oh. Aa, zombi geldi. Zombi. Seni öldüremem de. Hemen ekmek yapmam lazım. Bu zombiler de bu patronun başından çıkıyor ya beni bekletmeleri için. Adam öldü ama hala uğraşıyorum onunla. Ulan patron, ulan patron. Zombi seni yumruklarımla yeneceğim. Gel buraya. Tamam. Tamam. Hop. Hayır creeper. Olamaz. Oh, ev mezara gelmedi. Güzel evim benim. Artık yatmaz ama. Oh, artık hayatımı çok güzel geçireceğim.